Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl e, böyle gördüğünüz gibi şu abone ol butonu yapılır onu göstereceğim. Arama arama motorunu arkadaşlar şöyle yazıyorsunuz ya abicim çık buradan. Bir dakika arkadaşlar, birazcık sürebilir. Biraz bekleyelim. Bir daha aynı şey. Tamam. Şuraya arkadaşlar bu şeyi yazacaksınız. Araya basacaksınız. Sonra en üstte çıkana basacaksınız. Şuna. Şimdi marka bilinci ne oldu lan buna? Lan masaüstü şeyin sitesi siteye mi bastık acaba? Ha, neyse arkadaşlar, bir daha buna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Benim internetim biraz yavaş, o yüzden bekleyeceğim. Ee, yük, e, burada görüyorsunuz arkadaşlar, marka bilinci oluşturma var. Ona tıklayın. Sizde de bunun sizde de bunun gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar benim gibi yapacaksınız. Eğer sizde varsa arkadaşlar kaldıra basın, yoksa e, size bir ekran gelecek arkadaşlar. Böyle üç tane resimli falan. Hangisini istiyorsunuz? Dosya seçe basacaksınız arkadaşlar. Orada size üç seçenek gelecek veya birkaç seçenek gelecek. Oradan istediğinizi indireceksiniz. Peki nasıl indireceksiniz? Bir dakika arkadaşlar, bu kalsın. Yine marka bilinci oluşturmaya tıklayalım biz. Sonra buradan çıkıp Google'a gideceksiniz. Google'a abone ol butonu yazacaksınız. Görselleri tıklayıp buradan istediğiniz herhangi birisine tıklayacaksınız. Ben şunu kullanıyorum arkadaşlar. Böyle gideceksiniz. Böyle uzun basacaksınız. Resmi indir var. Tıklayın. Fotoğraflı dosyasına kaydedildi diyor. Çıkın buradan arkadaşlar. İsterseniz son ekranları silersiniz arkadaşlar. Ben silmeyeceğim arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Sonra e, buradan dosya seçtiği fo- fotoğrafları e, tıklayacaksınız siz. E, oradan da bu fotoğrafı seçeceksiniz veya dosyalarım indirilenleri de tıklayabilirsiniz. Oradan seçeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Sonra gelip bunu e, burada üç seçenek var. Tüm video yapacaksınız. Sonra güncelleye basacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın oldu. Artık tüm video boyunca bu burada gözükecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Ee, abone ol butonunda gördünüz arkadaşlar. Görsel sağ alt kısımda görmediyseniz özür dilerim, eklemeyi unutmuşumdur. Ee, videoyu beğenin arkadaşlar. Bu arada size bir duyuru yapmak istedim. Duyurumun e, şeyi Brawl Stars ile ilgili. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yirmiden otuzdan belki de elliden fazla kutunuz varsa bana e, Instagram'dan ulaşırsanız sevinirim. Instagram değil, direkt buradan yorumlara yazarsanız, Instagram'ınızla yazarsanız e, ben Instagram'dan size yazarım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Bay bay.